İki çocuk annesi Gülhan Börülce evinde bıçaklanarak katledilmişti. Genç kadının katili üst kat komşusu çıktı. Cinayeti itiraf eden katil komşu Gülhan'ı altınları için öldürdüm dedi.
Katil komşu cinayeti itiraf etti, Gülhan'ı altınları için öldürdüm dedi. O katilin kuyumcuda altınları bozdurduğu anlar da ortaya çıktı. İki çocuk annesiydi Gülhan Börülce. Asker eşi Irak'ta görevdeyken Siirt'te kaldığı lojmanda öldürülmüş halde bulundu. Cinayet şüphelileri üst komşuları Şükrü Fatma Kaya'ydı. İkisi de gözaltına alındı. Ardından da korkunç itiraf geldi. Komşu Şükrü Kaya, Gülhan Börülce'yi bilezikleri için öldürdüğünü itiraf etti.
Yasa dışı bahis bağımlılığım beni böyle bir cinayeti işleme düşüncesine itti. Gülhan'ın kapıyı açınca boğazını sıkmaya başladım. iki üç dakika boğuştuk. Sonra da mutfağa gidip bıçağı aldım. Bıçaklayıp bileziklerle kaçtım.
İfadesine göre eşinin çağırmasıyla lojmana geri döndüğünde bıçakladığı kadını ağır yaralı görmüş, kalp masajı yapmıştı. Gülhan Börülce ölünce de otopsisine girmiş, hastaneden ölüm evrakını almış, Irak'tan gelen eşini teselli etmişti. O cani bileziklerin üçünü bebeğinin patiğine koymuş, kuyumcuda böyle bozdurmuştu. O parayla borçlarını ödediğini anlattı. Eşi Fatma Kaya ise suçlamaları kabul etmedi. İkisi de tutuklanarak cezaevine gönderildi.